Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz beşinci bölüm kamera arkasından yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Ferit ve Seyran'dan yepyeni haberler geldi. Bildiğiniz gibi son bölüm sahnesinde de Kazım Ağa'nın dediği gibi Antep'e gidiyorlardı ve Ferit de onların peşinden yola çıkmış.